Senin danışanların, danışan diyoruz değil mi? Müşteri.
Tabii danışan.
Danışanların böyle hakikaten öz, Türkiye'nin en önemli insanları oluyor. Yani ben tabii ki isim zikretmeyeceğim ama siyasetçiler, işte C E O'lar, C F O'lar, o ikisinin arasındaki farkı da bilmiyorum ben.
Var, çok var. Biri finansa bakıyor, biri yönetime bakıyor.
Ha, onlar duble, bir ondan bir bundan falan.
Bir ondan var tabii tabii.
Neden bu kadar insan seni tercih ediyor sence?
Çok gerçekçi olduğum için herhalde. Bir de ben doğduğumdan beri zaten küçüklüğümden beri de bu şey denk geldi. on yedi on sekiz yaşında ben tabii ki biraz daha böyle sezgisel bir danışmanlık veriyordum.
Hı.
Orada çok büyük şeyler yakaladım. Yani Türkiye'nin ilk yirmi zenginindeki insanlarla çalıştım ilk önce. Yani NATO'nun inşaatlarını falan yapan firmalarla çalışıyordum.
Nasıl pat Nasıl patladı bu iş? Yani ilk nasıl böyle ne?
Ben mi?
Ha, nasıl oldu?
Vallahi Ayvalıklıyım ben işte. Ayvalık'ta bayağı bir gün böyle bir gaza geldim. Tarot falan öğreniyordum zaten kendi kendime. Sezgilerim de yüksekti. Sonra dedim ki ya ben bunu bir paraya çevireyim artık yani. Harçlık mevzusu oldu bir annemden. Yazık anacığım. <laughs> Bıkmış artık hemşire haliyle.
Ya.
Ondan sonra bıktım dedi sana harçlık vermekten. Diyorum ki ben tarot bakıyorum zaten. İnsanlar da geliyor. Bunu dinliyor. O zaman ben diyorum para alayım bunlardan. on lira, yirmi lira neyse yani harçlık çıkartayım. Abi böyle bir büyüyorum ben Ayvalık'ta. İnsanlar İzmir'den, Akhisar'dan falan, <laughs> Manisa'dan otobüsle geliyorlar abi.
Var.
Evin önüne otobüs yanaşıyor falan. Çok komik şeyler var.